Selamlar efendim. Öncelikle hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar. Bugün ayın on yedisi ve hatırlarsanız bir süre önce şu FastPay mevzusu vardı. İşte e, Fastpay'den yüz lira üstü veya altı harcama yaptığınız zaman yüz lira altında harcadığınız kadar yüz lira üstünde ise yüz lirası iade ediliyor mevzusu vardı. Bugün ayın on yedisi daha iadeler gelmedi. Yorumlardan soruyorsunuz iadeler nerede, nasıl gelecek, ne zaman gelecek falan filan diye. Ben de onun için şu an kayıttayken arayacağım. Kayıttayken konuşacağım. Ee, siz de duyun istedim. Şimdi arayalım. Bazı arkadaşları arayabilirsiniz diyorum ama arayan olmadığı için ben kendim arayayım en azından. Rahat rahat olsun dedim.
Merkeziyle yaptığınız görüşmelerin ses kaydı tutulmaktadır. Lütfen bekleyiniz. Sizi müşteri temsilcisine aktarıyorum.
Bakalım. İnşallah uzun sürmez burada aktarması. Yani öğlen saatler ama uzun süreceğini zannetmiyorum. Şöyle yaparsak. Ya bir de şöyle bir durum var. Ee, durum benden kaynaklanan bir şey değil. Yani ben kendim gördüğüm fırsatı sizlere iletmeye çalıştım. Ki e, olası bir aksilikte benim zaten FastPay'e kanıtım var yani. Derim böyle böyle. Ben bunu videosunda yapmıştım. İnsanlara böyle böyle gösterdim. Ama herhangi bir durum olacağını düşünmüyorum. Bu e, bunu yapan sadece biz değiliz. Yani sadece izleyiciler ya da benim arkadaş çevrem değil. E, bayağı bir insan yapmıştır bunu. Çünkü FastPay kullanan çok fazla üniversite öğrencisi özellikle var. Çünkü harçlık avansları falan oradan geçiriyorlar. E, yani bence bugün içerisinde ödemeler başlayacak. Geri ödemeler. Ne zamana kadar sürer bilmiyorum. Ama bakalım bir arayalım. Öğrenelim, en azından muhatabımızı alalım. Ha bu arada e, şu Wukong mevzusunu da soruyorsunuz. Abi Wukong'u e, mobile getirdiler diye biliyorum. Mobile geldi. Oyun içinde şey bilgisayar şey içinde gelecekti. Platform içinde gelecek diye bekliyorduk ama gel görün ki ters köşe yaptılar. İşte bizim öyle bir karakter şeyimiz yok. Ne denir ona? Planlamamız yok. Şu an yeni karakter getirmeyeceğiz falan filan ayağı yaptılar. Tahminimce fikrimi söyleyeyim açık konuşarak. Bence Wukong gelecekti. Bütün bilgiler ortaya çıktığı için, her her şey ortaya çıktığı için onlar da e, şu anlık erteleme kararı aldı gibime geliyor. Ben öyle düşünüyorum açık konuşmak gerekirse. Yani ben hala bu arada bekliyorum. Hala telefon çalıyor. Bekliyorum yani. En kötü şöyle yapalım. Ben burada durdurayım kaydı. Tam açtıkları zaman geri başlatayım. Aynen öyle yapalım.
İyi günler, ismim Dilan. Size nasıl yardımcı olabilirim?
İyi günler, kolay gelsin öncelikle. Ee, benim bir sorum vardı da.
Teşekkür ederim.
Şimdi şöyle, e, ayın on birinde biten bir fırsatınız vardı.
Buyurun.
E, dijital kodu bedavaya getir diye bir fırsat. E, ayın on yedisinde geri ödemeler yapılacaktı diye biliyorum.
Evet, evet.
E, hesabımı kontrol ediyorum.
Evet, doğru.
Daha ödemeler yapılmadı. Yani bugün mü yapılacak bütün ödemeler yoksa süreçle mi yapılacak?
Bugün gün içerisinde, şöyle yok, bugün gün içerisinde yatırılacak.
Yani
Yani gün içinde takipte kalabilirsiniz.
hı hı,
yüz T L'lik iade katılan, kampanyaya katılan ve şartları yerine getiren müşterilere gerçekleştirilecek.
hı hı. E, şöyle ben aynı zamanda bir YouTube'da bir içerik üreticisiyim. Oradaki insanlara da tavsiye etmiştim bu durumu. Ee, şimdi onlar da bana yorumlardan sorduğu için ya abi böyle böyle durum var, daha ödeme yapılmadı, ne oldu, dolandırıldık mı falan diyorlar. Ben de en azından
Yok, <laughs> yok. E, gün içerisinde yatırılacak. Şöyle diyebilirsiniz. E, Şimdi kampanyaya katılan e, müşteriler e, kontrol sağlıyor sistem bunu ve hak kazanan müşterilere gün içinde yatırılacak. E, fakat daha saat hani erken olduğu için yatırılmadı tutarlar ama yatırılacaktır. Bir problem yok.
e, şey yok değil mi, bunda bir sınırlama yok yani şu kadar kişi katılabilir, şu kadar şey insan.
Bir bakalım. Bazı kampanyalarda bir sınır oluyor. Bir kontrol sağlayayım. Hattan ayrılmayın.
Tamamdır. Ödemeler yapılacakmış abi bugün.
Ekranımın gelmesini bekliyorum.
<clears throat> En azından dolandırılmadık. Ee, <clears throat> şunu da soracaktım. Biz e, yani bu aradığımız numaradan benim arkadaşıma da e, alım yapmıştık. Ee, Steam kodu almıştık.
Hı hı,
altı tane yirmişer liralıktan. Çünkü daha üstü yoktu. yüz yirmi liralık almıştık. Ee, bize yüz lirası iade olacağı söylenmişti gene.
hı hı.
Yani oradan yine bir sıkıntı yok değil mi?
Evet, doğru.
Yani bu, bu tarzda alan çok insan var da.
Yok, hayır, bir problem yok. Tabii tabii.
Tamam. Tamamdır o zaman. Ben sizi bekliyorum.
Kontrollerimi sağlıyorum. Hayır, herhangi bir kullanıcı sınırı yok. Sadece bir kullanıcı kampanyadan bir kere yararlanabiliyor. O şartlarda da yazıyor zaten, biliyorsunuz.
Hı hı.
Onun dışında bir kullanıcı sınırı yok. Kampanyaya katılan ve dijital kod satın alan bu tarihler arasında herkese yüz T L iade gerçekleştirecek bugün itibariyle.
Tamamdır. Yani bu yarına kalmayacak. Bugün itibariyle yatacaktır yani.
FastPay hesabı yok. Bugün gün içerisinde FastPay hesaplarına yatırılacak müşterilerim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.
İyi günler.
Gördüğünüz gibi abi bugün gün içerisinde ödemeleriniz yapılacaktır. Kafanıza bir soru işareti kalmasın diye kayıttayken aradım ki sonra vay efendim sen yanlış bilgi veriyorsun, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun, öyle bir şey yok abi. Ben duyduğumu söyledim. Aynı şeyi duyduğumda da burada geçerli. Gün içerisinde takip edersiniz hesaplarınızı. FastPay hesabınıza girip bir kontrol yaparsınız sürekli. Orada düşer zaten. Ekstra bir konu yok. O zaman canınızı sıkmayın. Azıcık daha sabredin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.